Şile'nin ilk ve tek televizyonu Kanal Şile'den mutlu günler sevgili izleyenler. Şilespor Başıbüyük karşılaşmasıyla sizlerle birlikteyiz. U15 B Ligi'nde heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor. Şu an iki takım da sahada yerlerini aldı. Futbolcularımıza başarılar ve mücadele başladı. Başıbüyük sağ kanattan gelmek istiyor. Karşılaşmanın hakemi bir faul tespit etti ve hemen kullanıldı. Şimdi sol kanattan gelmek istiyor Başıbüyük Spor. Vuruş, top üst direkten dışarı çıkıyor. Yürekler ağzımıza geldi. Maçın henüz ikinci dakikasındayız. Top Başıbüyük Spor'da, ceza alanına girmek istiyor. Yerde kaldı. Yine karşılaşma duruyor. Ve bir serbest vuruş kullanılacak Başıbüyük Spor için. Avantajlı bir durum olabilir. Kaleci Arda arkadaşlarını yönlendiriyor şimdi. Üçlü baraj var. Vuruş kullanılmak üzere. Düdük geldi. Bu vuruş etkili değildi. Top kaleci Arda'da kalıyor. Hemen uzun oynadı. Arkadaşını görmek istedi. Kademeye giriyor. Bir pozisyon, ceza sahasındayız. Evet, gol pozisyonu ve gol geliyor. Şilespor 5. dakikada kaleci Arda'nın uzun vuruşuyla topa sahip olan Recep'in golüyle şu anda Şilespor 1-0 önde Başıbüyük karşısında. Muhammed Recep Mutlu'nun golüyle 1-0 öndeyiz. U15 B Ligi'nde şampiyonluk yolunda hızla ilerliyoruz. Artık çok bir maçımız kalmadı ve rakiplerimizle aradaki puan farkını açmayı başarabilirsek sanıyorum şampiyonluk bizim olacak. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Evet, penaltı kazanıyoruz. Mehmet Kaya şu anda topun başında. Maçın hakemi düdüğü çaldı. Mehmet Kaya geldi. Vuruşunu yaptı ve top ağlarda. 2-0 öne geçiyoruz. Şilespor çok yavaş başladığı karşılaşmada hızlı sonuçlar almaya başladı. Kurduğu baskı sonucunda Mehmet Kaya penaltıdan kazandırdığı golle takımını 2-0 öne geçiriyor.
Merve Hocam, bu kadar çabuk erken gol bekliyor muydunuz? Mücadelede nasıl başladık? Nasıl ilerliyor şu anda? Neler görüyorsunuz?
Yani bizim çocukların ilk başta bir çekirgenliği oluyor. Her maçta aynısı oluyor.
Evet.
Sonrasında kendilerine geliyorlar. Bu sefer erken kendilerine geldiler. Bu beni mutlu etti.
Çabuk goller bulduk. Çok hızlı oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Orta alanda ikili mücadele. Uzun toplarla kazandık. Çalışma bu yönde miydi stratejimiz?
Normalde pasla çalışmayı da çok yapıyor hocamız ama uzun toplara da çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor.
Yine bir taç atışı izliyoruz. Yine taç. Maçın bu bölümlerinde tempo biraz düştü. Maçı istediğimiz gibi domine ediyoruz şu anda. Kaleye doğru gönderildi, bir vuruş ve top ağlarda. İnanılmaz bir gol.
Mehmet Kaya.
Mehmet Kaya yine sahnede. O nasıl bir vuruştu? Kaleci de beklemiyordu. İnanılmaz bir golle karşılaşmada 3-0 öne geçiyoruz. Mehmet Kaya'nın ikinci, Şilespor'un üçüncü golü. Eymen Efe kullandı atışı. Yine bir taç. Faul bekliyorduk ama maçın hakemi taç atışını işaret etti. Yine Eymen Efe kullandı. Ceza alanına girmek istiyor. Poyraz. Poyraz topla ortasını yaptı. Orta şut karışımı. Kaleci Arda topu rahat bir şekilde alıyor. Çabuk çıkmak istiyoruz. Orta alana uzun açılan top ama rakip karşılıyor. Ayaz topu kaptırıyor. Çok iyi bir pas. Çok iyi bir top. Ve dördüncü gol geliyor.
Ahmet Çağlar.
İnanılmaz. Ahmet Çağlar golün adı. Şilespor 18 dakikada 4 golü buluyor sevgili izleyenler.
Karşılıklı top kayıpları ama ikili mücadele, topu kazandık. Vuruşu ve top ağlarda. Yine beklemediğimiz anda gol geliyor. 5-0 oluyor şu anda mücadelede durum. Dakika 29. Şilespor bugün çok kararlı. Değişen formalar bile onları durduramadı. Mehmet Kaya golün adı. Şilespor 5, Başıbüyükspor 0. Rakip bugün çok mutsuz olacak belli ki. Henüz ilk yarım saatte kalesinde 5 gol gördü. Bakalım kalan dakikalarda neler olacak, neler göreceğiz. Sağ kanattan gelmek istiyoruz ama maçın ilk yarısı sona erdi. Şilespor'umuz şu anda 5-0 ilk yarıyı önde kapattı Başıbüyükspor karşısında. Ve puan durumuna bir göz atmak istiyoruz. Şu anki pozisyonumuzda bu karşılaşma öncesinde Şilespor'umuz biliyorsunuz 25 puanla zaten lider durumda. Hemen onun takipçisi Ümraniye Çakmak Gençlik Spor 24 puana sahip. Üçüncü Ataşehir Çamoluk Spor 23 puanda. Başıbüyükse bu karşılaşma öncesi 17 puana sahipti. Ve diğer takımlarda Ümraniye İnkılap 1 Spor 16, Ümraniye Ekinbaşı Spor 9, Pendik Yenişehir Kartallar Spor 0, Çekmeköy Çarşı Spor çekildikleri için zaten onların puanları yok. Sadece 6 takım mücadele ediyor. Hocam görünen o ki burada sadece aslında 3 tane takım şu an büyük bir mücadele halinde ve burada bir şampiyonluk yarışı var.
Evet, şampiyonluk yarışı 3 takım arasında gidiyor. Yarın da Çakmak'la Ataşehir Çamoluk'un maçı var.
Evet, çok önemli bir karşılaşma o da.
Bugün galibiyet alıp yarın o maçı izleyeceğiz inşallah.
Evet, o maçı hep beraber izleyeceğiz diyelim. Ve şimdi kısa bir ara veriyoruz. Karşılaşmanın ikinci yarısında tekrar birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Evet sevgili izleyenler, şu an Şile İlçe Stadı'ndayız ve bugün U15 B Ligi'nde Şile Spor'umuz Başıbüyükspor'u konuk ediyordu. Karşılaşmanın ilk yarısı 5-0'lık galibiyetimizle sonuçlandı. Şu anda ikinci yarı başlamak üzere. Sanırım onlarda bir kaleci değişikliği oldu. İkinci yarıya yedek kalecileriyle devam edecekler. Biz bu arada mücadeleye başladık. Top taca gidiyor. Başıbüyükspor taç atışıyla oyuna devam edecek. Hemen orada karşılıyoruz. Eren'in baskısı vardı rakibine. Enis topu kaptırdı. Şimdi sağ kanattan gelişen atakları ceza alanında giriş ve topu ağlarımızda görüyoruz. Nazarlık olsun diyoruz. 42. dakikadayız. Poyraz Ali'nin golü geliyor. 10 numaralı formasıyla takımına golü kazandıran isim oldu. 42. dakikadayız. Karşılaşmada durum 5-1. Şilespor Başıbüyük karşısında 5-1 önde sevgili izleyenler. Yine kaptırılan bir top. Yine sağ kanattan geliyorlar. Mustafa topu arkadaşına verdi. Vuruşunda Arda'ya poz verdirdi bu vuruşta. Topu rahatça alıyor. Uzun bir kaleci vuruşu orta alanda rakip topu karşıladı. Tabii ki golü bulmaları onları biraz tetiklemiştir. Buradaki mücadelede düdük çalıyor. Serbest vuruş kullanıldı doğrudan ceza sahasına ama sonuç alamadılar. Arda hemen topu oyuna soktu. Topla buluşan isim Mehmet. Mehmet Kaya. Mehmet Kaya ceza alanında vuruşu ve top ağlarda. Mükemmel bir gol daha izliyoruz. Mehmet Kaya şov var bugün Şile stadında. Şilespor 6, Başıbüyükspor 1. Yine topun hemen oyuna sokulmasıyla Mehmet Kaya oradaki ikili mücadelelerini kazandı ve ceza alanında sol çaprazdan yaptığı vuruşla takımına 6. golü kazandırdı.
Kendisinin 4. takımının 6. golünü izledik. Maçın ilk yarısında da söylemiştik sevgili izleyenler. Bu maçta daha çok gol olabilir dedik ve nitekim de, ama şimdi bir pozisyon verdik. Arda'nın müdahalesi rakibin vuruşunda maalesef topu ağlarımızda görüyoruz. Orada bir anlık kademe hatası, topu kaptırıyoruz ve gol geliyor. Evet, durum 6-2. Gerçekten bugün gollü bir mücadele var sahada. Her iki takım da çok istekli, kazanmak için mücadele ediyorlar ama Mustafa Mat golü kaydetti Başıbüyükspor adına. Şimdi bir karşı atak şansı. Orta alan mücadelesi sol kanattan tek başına gidiyor Poyraz. Kaleciyle karşı karşıya, Arda'nın müdahalesi, sonrasında Yusuf kademeye giriyor ve gole izin vermiyor. Ve karşılaşmanın hakemi maçı bitiriyor sevgili izleyenler. Bugün mükemmel bir mücadele izledik. Şilespor durgun başladığı mücadelede uzun toplarla golleri bulmayı başardı. Kazandığı penaltıyla da bunu taçlandırdı. Sonrasında da ardı ardına gollerimiz yağmur gibi geldi. Önce Recep'le perdeyi açtık 5. dakikada. Daha sonrasında Mehmet Kaya'nın 11 ve 15. dakikada golleri var. Ahmet Çağlar 18. dakikada takımımıza 4. golü kazandırdı. Yine Mehmet Kaya sahnedeydi. 29 ve 44'te Şilespor adına golleri kaydeden isimler oldular. Rakip Başıbüyükspor'dansa 41. dakikada Poyraz Ali, 45. dakikada da Mustafa Mat golleri kaydeden isimler oldu. Evet değerli Merve Hocam, artık biliyoruz maç sonu geldi. Sizin de heyecanınız çok yüksekti. Neler hissediyorsunuz bu karşılaşma için, neler söyleyeceksiniz?
Ya çok mutluyum. Beklediğimiz bir skoru aldık çok şükür. Resim için beni bekliyorlar. Müsaadenizi isteyeceğim.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Değerli katkılarınız, yorumlarınız için sağ olun, var olun.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Evet sevgili izleyenler, Şile İlçe Stadı'nda bugün U15 Ligi'nde, B Ligi'nde 34. grupta mücadele eden Şilespor lider başladığı karşılaşmada aynı şekilde devam ediyor. Şu an fotoğraf çektirmek için futbolcular ve bütün ekip sahadalar.
Hepsi toplandı. Bu karede mutluluğun, galibiyetin, zaferin tadı var. İşte oyuncularımız. Hepsini canı gönülden tebrik ediyoruz. Şilespor'umuz bugün mükemmel bir galibiyet aldı. Muhteşem bir karşılaşma izledik. Bu arada sevgili yönetmenimiz Arif Soner Bütün ve çok değerli, çok sevgili kameraman arkadaşım Erencan Karaca'ya çok teşekkür ediyorum. Bu maçı sizlere ulaştırmak için bizlere destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Yine bir başka mücadelede tekrar görüşmek üzere. Şile İlçe Stadı'ndan hepinize mutlu günler diliyoruz. Ben Yusuf Erkan Gökalp. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.